Arkadaşlar merhaba, ben Selim Celbiş. Umarım iyisinizdir. Bu videoyu KPSS için çekiyorum. Sonuçlar açıklandı. Şu an evin farklı bir bölümündeyim. En sevdiği bölümündeyim. Balkondayım. Hava da fena değil. Hafiften bir güneş var. Dedim ki bugün bir video çekeyim. Pazar günü zaten. İznimin olduğu tek gün. Biliyorsunuz ya da bilmeyenler, yeni gelenler. Veteriner hekimiyim. Aynı zamanda klinikte çalışıyorum şu anda. Pazartesiden cumartesiye kadar çalışıyorum. Tek bir pazar tatilim var. Bugün de dedim ki 2 gün önce sonuçlar açıklandı. KPSS sonuçları. Dedim bir video çekeyim. Hani sınav puanım da kendime göre iyi bir puan aldığımı düşünüyorum kendi bölümüm için. Şuraya falan bir yere eklerim sınav sonucumu. Şimdi bu videoda da böyle hani insanlar nasıl çalışmalı, neleri tecrübe ettim, hangi konuları nasıl çalıştım, hangi derse nasıl çalıştım, kaç tane kitap bitirdim. Genel böyle bu süreç hakkında bir bilgi vermek istiyorum size. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Kahve içiyorum aynı zamanda. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Belki iki part şeklinde de atabilirim. Çok uzadığını düşünürsem. Çünkü insanlar izlemiyor zaten uzun videoları. Neyse, öncelikle arkadaşlar KPSS süreci hem güzel hem de böyle zorlu bir süreç. Anlatabildim mi? Bu zorlu bir süreç eğlenceli hale getirmek sizin elinizde tamamen. Öncelikle ben dershaneye gitmeyi karşıyım. Ya dershane benim için zaman kaybı. Ben hiç dershaneye gitmedim. Şey için diyorum, bu KPSS süreci için. Dershane hem para veriyorsunuz dershaneye hem de zaman kaybı yaşıyorsunuz bana kalırsa. Dershaneyi şu şekilde kullanabilirsiniz. Denemelere girin bence sadece. Sadece denemelere girin. Onun dışında ilk yapacağınız şey YouTube'da premium üyelik almak. Ben bu sürece başlamadan önce YouTube premium üyeliğimi aldım. Reklam değil. Yani ben YouTube üzerinden çalıştım. Burada da hangi hocaları tercih ettiğimi falan söyleyeceğim. Öncelikle ben tarihten çalışmaya başladım. İlk çalışma şeyim de aslında 2021 Aralık ayı. Neredeyse bir sene önce diyebiliriz. Şöyle ki çevremde arkadaşlarım falan ta dönem başlangıcından itibaren çalışmaya başlayanlar da vardı. Benden sonra çalışmaya başlayanlar da vardı. Ya bu tamamen size kalmış. Ben Aralık'ta ilk defa tarih ile başladım. Ama şöyle yani kısıtlı bir zamanım olduğu için ben aslında şeyden başladım mesela tarihte de ilk konulardan başlamadım. Ben Osmanlı'nın kuruluşundan başladım. Baktım ki hani İslam öncesi Türk devletlerinden, İslam sonrası Türk devletlerinden, işte ilk konulardan ve kültür ve medeniyet konularından hiç video izlemedim ben açıkçası. Bir şey söyleyeyim yani burada hata yaptığımı düşünüyorum. Çünkü tarih gerçekten birbiriyle bağlantılı ve bağlantıyı kurmadan da Ezbere öğrenilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani sizin bu tarih çalışırken aradaki bağları kurmanız gerekiyor. Çünkü tarih tamamen ezberden ziyade bilgi ve yorumlama. Sorular da artık ÖSYM'nin bu şekilde geliyor. Yani siz istediğiniz kadar bilin mesela. Yani o bilgiyi yorumlamanız gerekiyor sınav anında. Ben mesela Aydın Yüce tarih konusunda onu dinledim hep. Dediğim konular dışında. Aydın Yüce güzel anlatıyor tarihi. Aydın Yüce güzel anlatıyor ama bence Aydın Yüce'yi dinlemeyebilirsiniz. Ben bu iptal olan 31 Temmuz'daki sınav için böyle bir ay öncesinde falan Selami Yalçın'ı keşfettim YouTube'da. Yani Selami Yalçın ile Tarih hatta YouTube kanalının adı. Yani adam mükemmel anlatıyor. Bence o adamı dinleyin. Yani o adamı dinleyen belki de tarihi fuller. O öyle diyeyim. Çünkü ben onun kısa özet videolarını izlemiştim hani tarih için. Çünkü ilk konularım hiç yok. Kültür medeniyetten 3-4 soru geliyor. Türk İslam Tarih Devletleri ilk konulardan, oralardan işte şeyden 2-3 soru daha geliyor. Yani benim neredeyse ben 20 netin üzerine çıkamıyordum tarihte. Ki ben ne zaman Selami Yalçın'la tanıştım, böyle 20 neti biraz biraz zorlamaya başladım. Hani tarihte 27 soru var biliyorsunuz. Yani 20'nin üzerine çıkmak tarihte zor bana kalırsa. 20'nin üzerine çıkan varsa tamam, bu yani tarihi bitirmiştir, halletmiştir. Selami Yalçın'la tarih izleyin. Arkadaşlarım Ramazan Hoca'yı izlediler. Ben hiç izlemedim, bilmiyorum. Videoları çok uzun geldi. Ramazan Hoca da iyi anlatıyor diyorlar. Hani bağlantılı, örnek vererek. O konuda bir şey demiyorum. Yani hoca seçiminiz size kalmış. Birkaç video izleyip de deneyebilirsiniz. Tarihten başladık. Tarih için çözdüğüm kitapları göstereyim. Bakın şu kadar kitap çözdüm. Şu kadar. Bu zaten deneme. PGM'in denemesi. Ters görünüyor da yapacak bir şey yok. 30'lu tarih deneme. Sadece iki denemede mi ne 20'nin üzerine çıktım, o kadar. Bu ne? Aydın Yüce'nin kendi kitabı. Yine ters görünüyor, kusura bakmayın. İndeksin onlu tarih denemesi. Bu Nobel sınavın tarih soru bankası. 7 iklimin 20'li tarih denemesi. 7 iklimin bumerang soru bankası. Bakın bu kitapların çoğunu da var ya, dolaptan aldım, ikinci el aldım. Çok da para vermek istemedim açıkçası.
Yani bence ne kadar farklı kaynak görürseniz o kadar iyi. Ben hani illa 7 iklim, illa PEGEM olsun diye üstüne düşmedim. Bana kalırsa ne kadar çok farklı kaynak çözebilirseniz o kadar iyi. Böyle fotokopicilerden böyle şey de çıkarabilirsiniz ha. Tarihten bir de bu tarih pusulasını çözdüm. Ters görünüyor. Doğru tercihim. Güzel kitap. Tarihten çözdüğüm şey bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 8 tane kaynak. Hatta kaç tane soru bankası? 1, 2, 2 tane, 2 dur, 2. Tarihten 3 tane soru bankası bitirmişim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de deneme. Yani deneme dedim kitaplı şeklinde tabii. Bayağı bir deneme çözmüşüm. Ama öyle boyum kadar kitap falan çözmedim. Tarih meselesi böyle. Bence Selami Yalçın'ı izleyin. Şimdi tarihten sonra coğrafyaya gelmek istiyorum. Coğrafyayı... Ha bu arada ben şimdi Aralık ayında başladığımı söyledim ama ben sadece video izliyordum. Not da çıkarmıyordum başta. Onda da hata ettim. Adam akıllı bunu kafaya oturtmak istiyorsanız videoları izlerken not alın. Gerekirse yavaş izleyin. Bakın benim 80 sayfalık tarih notum var. Hep Aydın Yüce'den yazdım. Mesela Şubat ayında işte sömestr tatilinde yine tarih çalıştım ben. Biraz tarih çalıştım. Okul zamanımı çok çalışamıyordum açıkçası. Çünkü bizim 5. sınıf müfredatında tamamen internlük yoktu. İnternlük olmadığı için bizim teorik derslerimiz vardı, sınavlarımız vardı. Yani adam akıllı ne zaman çalışmışımdır? İşte 2022'nin başında sömestr tatilinde geldim eve. 15 gün adam akıllı çalıştım, yalan yok. Tarihi yani çoğunu hallettim. Ama bu sürede mesela vatandaşlık bitiren arkadaşlarım vardı benim. Tarihi bitirip vatandaşlığı da bitiren arkadaşlarım vardı. Neyse öyle gel zaman git zaman Şubat, Mart, Nisan tamam okul var. Pazartesi ile Cuma günleri benim müfredatımda klinik uygulama var. Yani full klinikteyim, hastanedeyim, hayvan hastanesinde. Yani o iki gün gerçekten ne hasta karşıladım, ne bir şey yaptım, ne insanlarla ilgilendim. Hocalar arada ders anlatıyordu. Elimden geldiğince pazartesi ve cuma günü klinik günlerinde ben KPSS çalışmaya çalıştım. Haftanın iki günü. Mesela bir de şöyle bir şey var. Yani eğer bu süreci gerçekten iyi değerlendirmek isteyen insanlar varsa sabah erken kalkacak. Yani sabah erken kalkıp çalışmak gerçekten çok önemli. İnsan beyni en verimli olduğu saatler sabah saatleri.
Yani yok öğleye kadar yatayım sonra çalışayım, yok böyle bir şey. Yani öğleye kadar yatan bir insanın zaten o gün yaşantısı normal bir şekilde gitmez. Gün ölüyor zaten. Yapacağınız işlerin hiçbiri verimli olmaz. Yani o yüzden mesela namaz kılan arkadaşlarımız var. Eğer sabah namazına kalkıyorlarsa sabah namazından sonra derse otursunlar. Yani ben elimden geldiğince okul zamanı 6-6.30 gibi kalkmaya özen gösteriyorum. Yani ister istemez de evde kalıyordum. Kalkıyordum da yani pazar günü dahil 7'de kalktığımı bilirim. Yani bir şeyler yapmak istiyorsanız bir şeylerden feragat edeceksiniz. Başarılı insanlar, bilmiyorum benim gördüğüm kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla özellikle belirli bir yerlere gelen insanlar hep sabah erken saatlerde kalkarlar. Akşam insanın kafası dağınık olur. Ben mesela şöyleydi. Sabah erkenden kalkardım, işlerimi hallederdim. Akşam da arkadaşlarımla dışarı çıkardım ya. Yani 2 günde bir kesinlikle dışarı çıkardık. Giderdik kafeye ya da yemek yemeye, böyle sosyalleşecek şeyler yapardık. Yani kafeyi kapattığımızı da biliyorum akşamları, hani 12-1 gibi çıktığımızı da biliyorum. Bu süreci aslında sadece ders çalışmayla, evde vakit geçirmeyle, sürekli ders çalışmayla olacak o yani yapabileceğiniz, geçirebileceğiniz de ihtimal vermiyorum. Yani sosyalleşmek de bu çalışma sürecinin içinde bir yerde olmalı. Yani bana kızan arkadaşlarım da vardı. İşte niye çalışmıyorsun? KPSS, niye geziyorsun? İşte gezen bir tarafım da var çünkü. Erzurum'da okuduğum için kayağa da gidiyordum hafta sonu. Sosyal aktivitelerden de geri kalmıyordum açıkçası. Ama çalışıyordum da. Yani bu sizin planlarınızla alakalı. Neyse yine çok gereksiz videoyu uzattım ya. Part 2 şeklinde mi olur, nasıl olur bilmiyorum. Şimdi coğrafya konusuna gelecek olursak. Engin Eraydın çok duymuşsunuzdur. Ben onunla başladım. Yaklaşık bir 8-10 video izledim. Notu da çıkardım yani, yalan yok. Video izliyordum, not çıkarıyorum kağıda A4'e. Arkadaşlar Engin Eraydın dinledim dinledim. Soru çözüyorum. Çözemiyorum soruları. Yanlış çıkıyor hep. Yani Engin Eraydın dinlemeyin bence. Ben hiç memnun kalmadım. Yanlış anlamasın kendisi beni. Belki videoya denk gelir falan. Ne şakaları falan da yani ne bileyim hiç hitap etmiyor ya. Bana kalırsa coğrafya için Mehmet Eğit bunu konuda bir numaradır. Yani gerçekten bu işin mantığını anlatan, ezberden ziyade hani sebep sonuç ilişkisiyle yorumlayabileceğiniz bir şekilde size katan Mehmet Eğit'tir. Mehmet Eğit'i coğrafya için dinleyin. Ben Mehmet Eğit'in mesela hafıza teknikleri var. Hiçbirini satın almadım. Yani ezbere karşıyım ben biraz ama tabii Yani eğer derece için şey yapıyorsanız, oynuyorsanız 90 üzeri işte ya da 85 üzeri puanlar için oynuyorsanız satın alabilirsiniz yani. Bilmiyorum, çok memnun kalanlar da var. Ben hiç şey yapmadım. Satın almadım. Bu arada mesela canlı yayınlardan bence uzak durun. İşte hocalar canlı yayın açıyor. Canlı yayın açtıklarında siz oradaki anlatılanların %90'ını biliyorsunuz zaten, tamam mı? Ya orası sizin için zaman kaybı. %10'luk bir bilgi için 1,5-2 saatinizi canlı yayınlara ayırmayın. Gidin YouTube'da video izleyin ya. Veya hızlandırılmış video izleyin. Ya da gidin soru çözün onun yerine. Canlı yayınlara da karşı. Mehmet Eğit coğrafyada bir numaradır. Eğer zamanınız falan varsa tabii Engin Eraydın'ın tekrar videosu izleyebilirsiniz. Hani pekiştirmek adında. Tarihte de aynısını yapabilirsiniz. Farklı hocalarla pekiştirebilirsiniz. Ben coğrafyayı 2 haftada hallettim arkadaşlar. Bak Mehmet Eğit'in 30 videosu mu 30, 31 videosu mu ne vardı? Benim için 2 haftada coğrafya bitti. Coğrafya mükemmel bir derstir. Yani haritayla çalışın. Hatta dur bakayım haritam yanımda mı? Onu da göstereyim sizlere. Telegram grupları var. Telegram gruplarında her şeyi paylaşıyorlar arkadaşlar. PDF şeklinde. Gidin yani şehrinizde vardır uygun bir fotokopici. Gidin oradan fotokopi çıkartın. Bakın. Bu hep haritalarla bir şey. Fotokopi, tamam mı? Yani haritadan çalışmanız gerekiyor coğrafyada. Az çok neyin nerede olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani coğrafya içinde çözdüğüm kitapları göstereyim bak. Bakın coğrafya içinde bu kadar kitap çözdüm. Yani bana kalırsa çok da değil. Engin Eraydın'ın bir kitabı. Bu ne? Tercih Akademi 20'li denemesi. İkinci kitap. Üçüncü kitap İndeks kitap. 10'lu deneme. Nobel sınavın coğrafya soru bankası. Saman kağıtlı abi. Amazon'dan 10 liraya mı 15 liraya mı aldım? Kariyer meslek. Belki ilk defa duyuyorsunuz bu şeyleri, yayınları ama yani çok fazla yayın çözmek bence gerekli. Pegem Akademi'nin yaprak testi. 7 iklimin yaprak testi. Doğru tercihin coğrafya denemesi. Onun dışında yine 7 iklimin bumerang şeyleri kitabı. Soru bankası şeklinde. Bu benim hocamın kitabı. Yani coğrafya için çözdüğüm kaynaklar bunlar. Coğrafyada ne yaptım? Fullledim mesela. İptal olan sınavda da iki boş bir yanlışım vardı. Yani gerçekten gözünüzde büyütmeyin. Çözdüğüm kaynaklar bunlar. Öyle Pegem'dir, 7 iklimdir, illa sürekli onlar olsun, o olsun, bu olsun değil. Tabii ki onları da çözün. 7 iklimle Pegem bu şeyde KPSS sürecinde en önemli kaynaklar. Ama diğer yayınlara da çıkın yani. Ne kadar farklı yayın çözerseniz o kadar iyi. Vatandaşlık için şeye gelirsek, konuya gelirsek, vatandaşlık ben hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Yani ne mantığımı oturtabildim, ne ezberleyebildim. O yüzden benim için vatandaşlık fiyaskodur. Özellikle benim şimdi arkadaşımın notlarından çalıştım. Orada da hata ettim.
Şimdi Esra Özkan Hoca'nın notları vardı arkadaşım. Onun üzerinden ben videolarını izledim de Esra Hoca'yı da beğenmedim ya. Esra Özkan'ı bence izlemeyin. Emrah Vahap Hoca var. Onu bayağı övüyorlar. Belki onu deneyebilirsiniz. Ben hiç izlemediğim için bilmiyorum. Vatandaşlık konusunda çok yardımcı olamayacağım. Bir de Semra Dilekçi'nin vatandaşlık için notları var. Kendi sitesi var. Derece yapmış bir arkadaşımız. Onun notlarından da çalışabilirsiniz. Güzel sade notları var. 37 sayfaydı hatırladığım kadarıyla. Vatandaşlıkta çok iyi yapmadım. 9 soru var. 5 doğru mu? 4 doğru mu? Ne vardı sanırım. Bakın vatandaşlık için sadece bu iki kitabı çözdüm. Zaten vatandaşlığı şeye bakarak çözüyorsunuz. Çözümüne bakarak çözüyorsunuz. Diğer türlü çözemezsiniz arkadaşlar. Kafayı yersiniz ya vatandaşlık için. Bir de vatandaşlık ne bu? Hoca Web'nin şeyi, PDF'i. Vatandaşlık için yaptığım şey bu. Ve vatandaşlık için benim 2 ayım mı ne gitti ya? Esra Hoca'nın videoları upuzun ya. Niye izledim bilmiyorum. Tamamen zaman kaybı. Bana kalırsa izlemeyin. Benim yaptığım hatalardan biri. Onun dışında matematik ve Türkçe. Matematik ve Türkçe için gerçekten hiç kaynak bitirmedim ya. Yemin ederim. Bakın Türkçe için aha 2 tane kaynağım var. Onlu deneme bu kadar. Şu da Türkçe Soru Bankası. Bunu da bitirmedim. Bakın boş. Dil bilgisi hiç bilmiyorum. Dil bilgisi kısmı boş. Dil bilgisi özürlüyüm. Sınavda dil bilgisi de kolaydı. Ya işaretliyorum. Cümlenin ögelerini bile yapamıyorum arkadaşlar. O kadar yani. Bu bilgilerle 85 puan aldım. Yani bunları da bilsem yani dereceye oynayacağım. Bu kısmı bitirdik. Matematik. Şimdi şöyle bir şey var. Videonun başında aslında bunu söylemem lazım. Ben Anadolu Öğretmen çıkışlıyım. Anadolu Öğretmen son mezunuyum hatta. Bildiğiniz gibi 2000 kaçta? 2014'te mi? Anadolu Öğretmen Liseleri kapatıldı. Onun yerine işte sosyal bilimler, fen lisesi, bu tarz lise isimleri değiştirildi. Ben Anadolu Öğretmen'in son mezunuyum. Bakın matematikte İlyas Güneş izledim mi? Evet izledim. Ya matematikte ama hiç kaynak bitiremedim ya. Hani mükemmel olduğum bir konu gerçekten yok. Çözüyorum ama basit soruları çözebiliyorum. Bakın bu ne? 7 iklimin şöyle bir kitabı var. Mehmet Bilge Özyıldız. Özyıldız değil, Yıldızmış sadece. Ha bu kitap bakın. Boş. Boş.
Birkaç konusunu çözdüm. Matematik kitaplarının hepsi böyle. Bomboş. Bumerangı var. Bu da boş. Matematikten hiç kaynak bitirmedim. Ne kadar yaptım diye soracak olursanız 20 soru işaretledim. 3 yanlışım vardı. 5 soru da görmedim yani. Göremedim. Zamanım yetmedi. Deneme var. Boş. Kitap var. Boş. Kara kutunun ÖSYM'nin çıkmış soruları. Cilt birden biraz soru çözdüm. Bakın bir kısmı dolu, bir kısmı boş. Cilt 2'si var onun. Bomboş. Yine kitap almıştım. Bu da bomboş. Hiç çözmedim. İlyas Güneş'in problemler kitabı var. Boş. Bu da boş yani. Çok çözmedim. Onun dışında bir de 81 soruda geometri var. Bunu YouTube'dan bir yerden gördüm. Çocuk gerçekten güzel anlatıyor. Anlatabildim mi? Yani matematik ve Türkçe ben hiç çalışmadım diyebilirim. Aker Hoca'nın Türkçe'de 30 tane videosu mu ne vardı? Onları izledim sadece. Onları izledim, uyguladım böyle sorularda. Ve 23 doğru mu ne vardı Türkçe içinde? Şöyle diyeyim. Yani Türkçe ile matematik bir şekilde halloluyor. Gerçekten ÖSYM o konuda çok zorladığını düşünmüyorum. Strateji olarak da şunları yapabilirsiniz. Mesela ben problemlere en son bakıyorum matematikte. Çünkü zaman kaybı. Çözüyorsun tamam, bir yerde hata yapsan sonuç yanlış çıkıyor. Şıklarda bulamıyorsunuz. Zaman kaybı yarattırıyor size. Ben o yüzden mesela problemlere en son bakarım genelde. Bir de soru çözerken her zaman soru bankası olur, deneme olur. Mutlaka süre vererek çözün. Ben tarihte mesela 27 soru var. 27 soruyu 9-10 dakikada çözmeye çalışıyorum. Hep taktiği uyguluyorum. Coğrafya için 18 soru var. Onu da yine 10 dakikada falan çözmeye çalışıyorum. Zaten geriye 15 soru kaldı. 9'u vatandaşlık, 6 tanesi güncel bilgiler. Her şey YouTube üzerinde var. Dershaneye gitmeye, vakit kaybetmeye gerek yok. Ya mutlaka sabah erken kalkın. Bir gün öncesinden gününüzü planlayabilirsiniz. Akşamdan alın bir tane kağıt, küçük kağıt. Deyin ki işte şu tarih yarın için işte matematikten 50 soru çöz, Türkçeden 50 soru çöz. Ya bunları uyguladıktan sonra da tik atın böyle. Ha neyse. Benim şey kazanma sürecime kazanma değil de iyi bir puan alacak sürecime nasıl geldim ben o noktaya? Bakın benim mezuniyetim vardı. Ben Mayıs ve Haziran'da hiç KPSS'ye bakmadım ya. Ha, arkadaşlarım biliyor yani biz kermes yaptık okulda. Fotoğraf çekimi yaptık. Balo yaptık. Kamp yaptık.
Ailemiz geldi işte mezuniyete. Onun provaları vardı. Cartu, curtu bir sürü şey vardı, tamam mı? Yani o mezun olma süreci zaten çok hareketli olduğu için orada benim bayağı bir hiç KPSS'ye bakamadım açıkçası. Yaklaşık 1-1,5 ay belki de. Mayıs'tan Haziran'ın ortasına kadar, yani memleketime gelene kadar KPSS'nin yüzüne belki de bakamadım. Geldim. Dizimi kırdım. Burada 1,5 ay çok güzel çalıştım. Ama dedim ki 1,5 ay daha olsa ben bir 85 alırım. Sınava girdik. Sınav iptal oldu. Ben ondan sonra iş baktım. Bana askere git dediler. Askere gidecektim. Sonra sınavın iptal olduğunun haberi geldi. Yine KPSS çalışmaya başladım. Sonra iş aramıyordum. Bir iş görüşmesi yaptım. Bir hafta sonra işe başladım. Sınava da yeni açıklanan takvime göre 3 hafta kalmıştı. Ha. KPSS sınavına 3 hafta kalmıştı. 3 hafta kala klinisyenliğe başladım. İlk hafta çalışıyorum. Eve geliyorum, 9'da uyuyakalıyorum yorgunluktan. Yani zor süreçte kazandım ben bu sınavı. Kaç tane deneme çözdüm diye soracak olursanız mesela genel denemelerden bahsediyorum işte. 2016'dan 2021'e kadar çıkan ÖSYM'nin denemelerini çözdüm. 5-6 tane de normal Türkiye genel denemesi çözdüm. İşte 7 iklim olur, Murat Yayınları. Bir de PGM'in denemesini çözdüm sanırım. Yani aha bu kadar. Yaptığım şeyler bu kadar ve sınav puanım 84.4 şu an. 85 puan diyelim. Bence güzel bir puan. Yani bunu herkes yapabilir ya. Zor bir şey değil. Gerçekten iyi çalışın. Düzenli çalışın. Boş çalışmayın yani. İptal olan sınavda da benim mesela Türkçem çok berbattı. Türkçe soruları çok sıkıntılıydı ya. Kaç 14 yanlış mı 15 yanlış mı ne vardı benim ilk sınavda. Türkçe haricinde diğerleri de yine fena değildi yani. O zaman da kaç 75 puan mı ne alıyordum sanırım. Hesaplamıştım. Şimdi 85 puan aldım çünkü Türkçem daha iyi vesaire. Türkçem öyle işte ya arkadaşlar, ama ne uzadı video ya. 26 dakika video mu olur? Bir de bununla uğraşacağız şimdi. Aha bu kadar işte. 1,5 aylık adam akıllı çalıştık. 84-85'imizi aldık. Aha da bu şekilde. Kendinize iyi bakın. <laughs> Kendinize iyi bakın.